Burada pası sökmekten çok daha önemli bir şey varsa o da bu şekilde suyla durulamak. Herkese merhaba. Bugün Sol Prepaint Plus'ta görmüş olduğunuz gibi paslı inşaat demirlerimiz var. Biz biraz önce bu demirlerde uygulamamızı yaptık ürünümüzde. Şimdi sizlerin gözünün önünde burada da uygulama yapacağız. Bakalım inşaat demirinden pası ürünümüz nasıl söküyor, size de göstereceğim. Bakın bu şekilde püskürtüyorum sadece. Bu kadar büyük bir projeniz varsa bu projenizde ilaçlama pompalarıyla da uygulama yapabilirsiniz. Ben şimdi yüzeye güzel bir şekilde püskürtüyorum. Bak bir on on beş dakika bekleyeceğiz. Bunun akabinde güzel bir şekilde su ile durulama yapacağız. Durulamayı yaptıktan sonra ürünümüzün yüzeyde kalma ihtimalini sıfıra düşürdüğümüz gibi inşaat demirimizi de ilk günkü haline getirmiş oluyoruz. Zaten direkt gelir gelmez açtığını siz de görüyorsunuz ürünün. Pası söktü şu anda. Geldiği her yeri temizliyor. Öyle güzel bir şekilde her yerine gelmesini sağlıyorum.
Enes, buradan fotoğraf falan şey yapsana.
Evet. Şimdi ürünü bu şekilde yıkıyoruz. Buraya bakın. Bu şekilde suyla duruluyoruz. Burada pası sökmekten çok daha önemli bir şey varsa o da bu şekilde suyla durulamak. Ben şimdi ürünümü elimizden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Bakın bunun önceki haliyle sonraki halini siz net bir şekilde zaten kıyaslayabilirsiniz. Şu anda inşaat demirlerimiz şöyle yakından çekeyim ilk günkü halinde. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduysa like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan numaralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar, iyi çalışmalar.